Selam arkadaşlar. Merhaba, ne habersiniz? Ben çok iyiyim ama tanrım, ben çok iyiyim. Şimdi bir dolap turu yapalım mı? Dolap turu, hadi gelin. Evet, bu benim karman çorman dolabım. Aslında karman çorman sayılmaz. Ee, ilk orta rafından başlamak istiyorum. En çok sevdiğim rafım orta rafım çünkü en çok kullandığım rafım. Burada gördüğünüz gibi çekmece var. İlk başta toka, toka çekmecesi gibi gözükebilir fakat şöyle alıp göstermem gerekirse burada boya kalemlerim var arkadaşlar. Her renkten, her türden var arkadaşlar. Serra'dan girmeye çalışanlar neyse. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi araya bu arada kurşun kalem girmiş. Onu hemen alalım. Evet arkadaşlar, sıra orta rafta. Arkadaşlar orta rafta da sadece uçlu kalem ve kurşun kalemler var. Şurada pembe bir tane tükenmez kalem var, o kadar. Bir de orada gördüğünüz gibi kocaman bir silgi ve açacak var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Önce şu dolabın şu üst kısmı, yani şu üst kısmını göstermek istiyorum. Bu arkadaşlar benim kendim, yani annemin yaptığı bir şey arkadaşlar. Bakın burada Rana yazıyor. Burada altı A yazıyor. altı A'ya gidiyordum eskiden. Yani eskiden dediğim, biliyorsunuz okullar koronavirüs nedeniyle tatil olduğu için eskiden diyorum. Buraya yaklaşık olarak üç tane açacak bulunmaktadır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kutusunu bunu açıyorum yani evde açacak aç şey yaparsın. Burada çok eski bir keçeli kalem var. Biliyorsunuz V L Box'un nedir artık onun şeyi. Ve buradaki son satırımıza bakmayı unuttuk arkadaşlar. Son satır diyorum bu arada. Burası çok kayda değer bir yer değil arkadaşlar. Burada ayıraçlar.
Arkadaşlar orada ne isterseniz var.
Ayıraçlar, silgiler var. Oraya çıkıp bulaşmayalım. Çıkamayız sonra. Bu benim günlük programım arkadaşlar. Ne kadar az soru çözdüğümü görüyorsunuz. Aslında hiç çözmüyorum. Pazartesi, salı, çarşamba. Bu ders çözdüğüm şeyler arkadaşlar. Yani aslında ben sadece Sera yapmış şunu. Ben sadece e, o gün izle, o gün izlediğim dersleri tekrar <laughs> pardon. Ben en, ben sadece yazarak çalışma yapıyorum. Bakın şurada. Şurada gösterebilirsem. Şurada eğer görebiliyorsanız arkadaşlar yazarak çalış yazması gerekiyor. Serra yapma şunu. Yazarak çalışıyorum sadece, her neyse. Burada e, arkadaşlarımla Elif Timurcuğum, burada sana sevgiler gönderiyorum. Burada özel sözlerimiz var seninle. Komik komik özel sözlerimiz var. Bir dolap, böyle bir dolap.
Şimdi diğer tarafa geçelim. Dolabımın diğer kapağına. Burada arkadaşlar babamla özel sözlerim var. Bakın, Father and Two Girls. <laughs> Müthiş İngilizcem. Her neyse. Burada görmüş olduğunuz gibi sığmadı artık, buraya da yazdım yani. <laughs> Bu şekilde bir dolap dolusu. Şimdi şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu toka kutusu. Görmüş olduğunuz gibi ama içinde şunun ne aradığını dair bir bilgim yok. Şu neden içinde burada neden var şu bilmiyorum. Neyse bir şey olmaz. Kalsın orada, uğraşamam şimdi. Bu arada bunu kendim yaptım. <laughs> Sepet gibi böyle. Neyse devam ediyoruz. Bunlar kitap çikolata. Bunların hikayesi uzun arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içi çikolata bunun. Daha sonra bir videomda detaylı şekilde anlatırım. Ee, burada bir tane sandık var arkadaşlar. Ravza eğer bu videoyu izliyorsa hatırlayabilir. Bu da benim anaokulu kalemim. Bu sandık çok değerli. Burada benim Ferda teyzeciğimin bana verdiği güzel bir güzel bisiklet anahtarıcığı var. Burada bahçenin anahtarım. Tabii ki mavi rengi çok sevdiğim için mavi anahtarım tabii ki de. Yani olmazsa olmaz. Onu da şöyle şirin küçük bir şey koyuyorum. Oh, yoruldum. Olmazsa olmaz bir kızda el kremi tabii ki arkadaşlar. Farmasinin yeni sayılan bir el kremi, çok güzel kokuyor. Bir de şurada eski bir tane el kremim vardı arkadaşlar. Bu da eski el kremim. Onu o yüzden biraz arkalara koyuyorum. Onu çok kullanmıyorum zaten. Şimdi şunları şuraya koyuyorum. Bu arada size şu detayı da göstermek istiyorum. Nerede? Görmüş olduğunuz gibi. Onu da yapıştırmamızı unutmuyoruz. Şu kalemler, kalemliğe şöyle detaylı bir şekilde bakacak olursak. Burada pek bir şey yok yani. Şöyle tükenmez kalemler var işte şurada. Ve arkadaşlar bu ayırıcı ben kendim yaptım. Nerede? Alamıyorum. Ayırıcı ben kendim yaptım. Şirin güzel bir ayıraç olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer şeye geçelim. Kalemliğe. O gördüğünüz olduğunuz gibi daha dolu. Önce bu yok. Önce bunu alalım. Bu arada pembe rengi sevmiyorum arkadaşlar. Ben kesinlikle pembe rengi sevmiyorum yani. Burada arkadaşlar keçeli kalemlerim var. Gördüğünüz gibi her markadan keçeli kalemlerim var yani. <laughs> Çoğu da yani emin olun yazmıyor. Yazmıyor. Arkadaşlar şöyle biliyorsunuz klasik keçeliler var. Şöyle keçelilerimiz var. Şunlar var.
Şunlardan var. Pritt'inkilerden var.
Top oynayalım.
Faber-Castell'inkinden de var. Her marka. <laughs> Boş verin onu. Bildirimler bildirimler. Görmüş olduğunuz gibi bayağı tıka basa dolu. Bu da aksine boş. Çünkü çok az tükenmez kalemim var. Daha çok keçeliyi severim ben. Evet. Biraz sessiz olalım. Burada arkadaşlar bir tane sandığım var. Küçük. İçini açmasam da olur ama açmak istiyorum. Sizin şimdi meraklandırmak istemiyorum. Burada bir dudak kremi var arkadaşlar. Dudak nemlendiricisi. Burada böyle küçük bir gülüm var. Daha var da var. He, bir dakika şunu da göstermeden olmaz. Arkadaşlar ben bizim servisteki erkeklere sıkıyordum bununla böyle. Pıs pıs böyle sıkıyordum. Onlar bizi sataşıyordu genelde. Onları sıkıyordum arkadaşlar. Şimdi şunları koyalım yerine. Bu arada yere bir şey düştü. Onu da alıp koyalım. Onu boş verin siz. Onu da bilmeseniz de olur yani. Önemli bir şey değil o çok fazla. Evet. Arkadaşlar burada da şöyle bir kutu. Bir kutumuz var. Takı kutusu. Hiç kullanmadığım takı kutusu. O yüzden hiç girmek istemiyorum. Burada son olarak şöyle oyuncak küpleri var arkadaşlar. Zeka küpleri ama çok zor gerçekten. Neyse orada kalsın onlar. Bu kat bitti mi bakalım. Aynen bitti ne yazık ki. Bu katımız bu şekilde yani. Evet arkadaşlar şimdi alt kata geçiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi okulun kitaplarını getirdim. Şurası birazcık karanlık şey olabilir, karışık olabilir. Şu şekilde. Hiç umursamıyorum burayı. Direkt rastgele yiyordum yani. Bu şekilde kitaplarım, test kitaplarım, defterlerim falan var yani. Üst katı geçtik ve en üst katı geliyoruz. Arkadaşlar burası neden böyle oldu bilmiyorum. Burada işte para kutum var arkadaşlar. Para kavanozum var. Biriktiriyorum. Şu an burada elli beş lira, elli altı lira olmuştur yani. Saymıştım daha önce. Babamın verdiği şeyleri kullanarak. Bunu bana canım arkadaşım Elif aldı. Çok seviyorum. Çok sevimli değiller mi? Her neyse güneş gözlüğüm. Serra şunu yapma. Güneş gözlüğü.